Oh be, sonunda eve gelebildik. Evet ya. Yerleştirdik de çamaşırlarımızı böyle. Çok güzel oldu değil mi? Evet kızım, çok güzel oldu. Hadi gelin. Şimdi evet şimdi şey yapacağız. Markete gidip bir şey alacağız. Ondan sonra sizi tiyatroya götüreceğim. Yeee, yaşasın. Kızım hemen sevinme, belki değil mi? Bir işimiz çıkar. Değil mi? Evet kızım. Ama yine de sevinebilirsin. Yuhuu. Sonra oyuncaklar da alacağız. Hemen gidelim. Gel hemen yapacağım. Hemen gidelim. Çanta orada veriyorlar ya. Buradan sana tablet falan alacağız. O yüzden hemen gidelim. Arkadaşlar burası açılmadan önce size bir şey diyeceğim. Bu dizimi beğendiyseniz lütfen e, şey, videomu beğenmeyi ve az önceki attığım videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu diziyi çok sevdiyseniz ve üçüncü bölümünü istiyorsanız hemen yorumlara gidin ve beğenilere tıklayın. Ve hemen dizimize yine devam edebiliriz. Markete gidiyoruz şimdi arabamız. Hadi hadi. Az kaldı. Arkadaşlar açılmıyor. Şöyle açılınca arkadaşlar açılınca gör. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. Karşım çok güzelmiş. Bakın burada oyuncu çocuklar için oyuncaklar satılıyor. Burada temizlik eşyaları falan. Ee, burada hayvanlar satılıyor. Kedicik, köpecik falan. Burada ise sebze yeri. Buradan para çekebiliyorsunuz. Ve hemen bunu anlat, bunu söylediğime göre hemen dizine devam edebilirim. Aa çıktı. Diyeyim.
Sonunda markete gelebildik. Evet ya. Ben hemen şuradan poşet alalım. Ben aldım. Kızım hadi siz gidin babanıza bir şeyler alın. Oyuncak falan. Yani siz orada bir şey hayvanlara bakın, ben de geliyorum şeylere. Tamam anne. Tamam kızım hadi geldik, bak kedileri seveceğiz şimdi. Tamam baba. Arkadaşlar para buldum ya. on dolar, bunu alsam mı? Yok almayayım. Banka var ya burada arkadaşlar, oradan para çekeriz. Arkadaşlar. Şimdi olmadı ya. Ha, tamam koydum. Ay, ekmek alayım birazcık. Aa, burada da varmış arkadaşlar. Kasaya para atalım ki. Yani gitmesin boş. Ha, hemen şöyle ekmek alayım. Ekmek. Domates. Şöyle domates. Bir tane de patates. Birazcık da et. Yoksa tavuk mu? Yok, et alalım daha. Yemiş oluruz. Aa, yetmedi. Bunu da oyuncaklar alıyoruz. Hemen şunu koyalım. Portakal suyu falan da alacağız. Portakal suyunu alamıyoruz. Elimizi taşırız. Bir şey olmaz. Yumurta alsaydım ya. Bir şey olmaz. Kasamızı kapatalım. Ve poşet ne oldu? Aa, kasiyerde de kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar kasiyerden poşeti alamıyorum ya. Hı. Buldum. Ve hemen ben de onların yanına gideyim. Merhaba kızım. Merhaba anne. Kedileri sevdik biliyor musun? <gasps> Aa, çok güzel. Hadi şimdi oyuncak alalım sana. Tamam anne.
Aa, burada tavuk falan varmış. Bize lazım ya. Tamam. Neyse sonra alırız gelip. Tamam. Hadi bak burada oyuncaklar var. Hadi sana hemen alalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz şey kızıma birazcık oyuncak alacaktık da. Aa tamam, buyurun gelin içeri. Kızım sen seç. Tamam. Ben çok güzeller. Ben bebek istiyorum. Bak küçük hanım bebek burada. Aa çok güzelmiş. Baba bunu alabilir miyiz? Tabii ki de kızım, neden olmasın. Arkadaşlar burada oyun yeri var. Ee, burada oynayabiliyorsunuz galiba. Ve arkadaşlar şuralarda şeyler varmış, tabletler. Hmm. Ben daha başka şeyler de istiyorum. Top. Ya da topu istemiyorum. Ee, ben daha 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 şey istiyorum. Araba. Tamam kızım. Koyalım böyle oyuncaklarını. Daha ne istiyorum? Ben bir de top istiyorum. Koyamıyorum şu. Al kızım. Ben bir de itfaiye arabası istiyorum. Aa orada doktor seti var. Ben doktor seti istiyorum. Tamam kızım. Alayım şöyle. Bu kadarcık istiyorum. Tamam kızım. İyi işler size de. Size de iyi günler. Kızım buradan ne istiyorsun? Bak tablet. Bize de birazcık telefon lazım değil mi ya? Evet. Böyle altın sarısı. Tablet istiyorum. Şöyle koyalım. Onu koyalım. Bir laptop istiyorum.
Tamam hadi gidebiliriz. Yuhu. Evet ya gidelim artık. Arkadaşlar açılınca evde. Oh be, sonunda eve geldik. Hemen o şeylerimizi yerleştirelim. Evet, şu an şöyle bırakalım laptopu. Şimdi mutfağı açalım. Kızım sen de oyuncaklarına oyna. Tamam. Tamam anne. Gel biz de iş yapalım. Hemen. Aa, sebze falan almayı unuttum. Olmaz. Sonra gidip alırız. Patatesleri şöyle. Ekmek. Bir de şuraya koyayım. Portakal suyunu da koyalım. Tamamdır. Çantaları. Bakalım oyuncaklarını. Dolu. Tamamdır. Oyuncaklarım için bir kutu alayım. Arkadaşlar ee, bebek için yani Melisa için e, bir tane kutu alacağız şu an şu e, araç alma yerinden. Bak, şu kutulara girelim. Televizyon varmış. Televizyon koymayı unuttum. Televizyon koyacağım şuraya. Olmuyor. Nereye gitti televizyon?
Şu an aldım. Şimdi hemen şuraya saat koyabilirim. Koymayacağım. Evet arkadaşlar şimdi kutu alacaktık değil mi bebekçim? Hemen alalım, şöyle koyalım. Birazcık minik olsa. Alırsak daha da iyidir. Tamamdır, aldık ve hemen dizimize devam ediyoruz. Kızım oyuncak, Melisa kızım oyuncaklarını kutuya koy. Tamam anne. Koyayım. Tamamdır. Tabletimle oynayacağım. Hı, şuraya oturayım. Yeter ya. Ay ya kanka. Kanka ya bugün size geleyim mi? Yok canım. Eşim evde biliyorsun, Murat evde olmaz. Tamam o zaman görüşürüz. Hadi ben size geleyim. Yarın olur mu? Yarın bilmiyorum belki. Tamam canım. Hadi bay bay. Öptüm. Ben öptüm. Bay bay. Her zaman bir tek size geleyim diyor. Allah Allah. Enişkim de o. Ay ya boş ver. Arkadaşlar televizyon burada. Hocam ya. Ben diyorum televizyon. Babam nerede kızım? Buradayım. Melis'ciğim ya benim bir işim çıktı, sonra görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz baba. Görüşürüz kızım. Bay bay. Kızım tek başımıza kaldık, ne yapalım, ben bir televizyon. Anne ben de tabletimi açacağım. Oyun oynayacağım. <laughs> Arkadaşlar e, dizinin devamı bu kadardı. E, bu dizinin ikinci bölümünde bir like alır mıyım ya? Şimdi lütfen bakın bu kadar uğraşırım, bir like alırım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bu videomu like'ını atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Yani sakın hiç üzülmeyin. Gelsin diyenler bu videonun ya da o önceki birinci bölümünün yorumuna gelsin gelsin diyebilirler.